Günaydın arkadaşlar. Bu gördüğünüz Dieter. Bir, birinci ayda geldik. Bunun implantlarını taktık. Ee, Yalova'da diş taktırıyoruz. Bak bu adam Almanya'da yetmiş üç yaşında hala tır şoförlüğü yapıyor, çalışıyor. Çünkü çalışmak zorunda. Almanya vatandaşına bakmaz, azülantlara, azüllere çok iyi bakar. Şimdi bu adamın dişini işte diş doktoruna gidiyoruz. İnşallah bugün bir Dieter'in dişleri geldi. İşte parası anca buna yetti. <laughs> Fazla para getiremedi. Bu kadar. Başka yok. Parası buna yetti. Burada yatıyor kendisi de. elli defa dedim ki Alman hükümetinden yardım iste dedim, yapmadı. Parası anca buna yetiyor arkadaşlar. Zeig mal deine Zähne.
Neu, alles neu.
Ich hab dir gesagt, sparst du Geld. Für, für, für fünfhundert Euro kriegst du das.
Ja. Ja.
Ja. Hab ich aber gesagt. Zeig mal nochmal.
Tamam, sen onu şey yap, gelince atarsın.
Super. Evet, diş denemesinden çıktık. Şimdi biraz Yalova'da geziyoruz. Yemek de yedik. Ee, kırk sekiz sene kasaya para yatırmış. kırk sekiz senenin sonunda aylık bin yüz euro emeklisi var. Tır şoförlüğü yapıyor. Yapmak zorunda çünkü geçinemez. Şimdi parasını biriktirdi. Dişini taktırıyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, Almanya'ya gelmek arkada isteyen arkadaşlar var. Vallahi gelirseniz, gelirken dikkat edin. Bu internetten bize üye olun, üç bin beş yüz euro şuna verin, duyuyoruz bunları. Bunların tuzağına düşmeyin. Bak kaç tane, ben hiçbir tane YouTuber'ın ismini vermek istemiyorum. Çok büyük tuzaklar var. Düşmeyin bunların tuzağına kardeşim. Bizim Almancı var. Yazın Almancıya. O bizim Almancı arkadaş. Onun sayfası benden de görebilirsiniz. O güzel bilgi veriyor valla. Ya bir şey de beklemiyor karşılığında. Yani ben acıyorum, adam dört bin beş bin lira para vermiş. Gelemeyen insanları duyduk biz ya. Biz acıdık onlara. Tamam gelin gençler, bak orada rahat edersiniz. Allah yardımcınız olsun. Vallahi billahi geldim, bir haftadır buradayım. Lan bir yerde kahve içiyoruz. Bir yerde dört lira, bir tarafta elli kuruş ya. Yani euro olaraktan söylüyorum. Abi yer yer değişiyor. Çok pahalı. Allah yardımcınız olsun. Neyse ben <laughs> şakayla karşı işte şunun dişini yaptıralım da gidelim artık. Hayırlı günler.